Halef dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Halef dizisi asla final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Halef dizisi bizleri etkilemeye devam etmekte. Artık olayların iyice sarpa saracağı sahneler karşımızda olacak. Halef Köklerin Çağrısı dizisinin yeni bölümü, aile husumetlerinin kanla beslendiği sırların patladığı bir kaos rüzgarı gibi esecek. Önceki bölümde Akif'in vurulmasıyla sarsılan Yelduranlar ve Kordağlılar arasındaki gerilim bu sefer Serhat'ın zor kararlarıyla zirveye çıkacak. Melek konakta kalmayı kabul ederken, Yıldız'ın geleceği belirsizleşecek, Sultan ise geleneklerin sopasını kaldıracak. Şaşırtıcı bir yorumla başlayayım. Akif'in vurulması sadece bir tesadüf değil, dizinin kaderini yeniden yazan bir metafor, sanki kan davası modern aşkı yutan bir bataklık ve bu Serhat'ı, cerrahtan aşiret reisliğine evirirken, izleyiciyi şaşırtarak diziyi bireysel özgürlükten kolektif intikam alegorisine dönüştürecek. Bölüm Yelduran konağında ağır bir yasla açılacak. Akif'in vurulması kardeşler Serhat ve Akif arasındaki buzları eritmeye başlarken, Kordağlıların suçu ilişkilendirilmesiyle aileler arası gerilim yeniden alevlenecek. Serhat abisinin başında hastane koridorlarında volta atarken, vicdan azabıyla boğuşacak, belki de cerrah kimliğiyle Akif'i kurtarmaya çalışacak ama gelenekler onu engelleyecek. Bu sırada Melek İstanbul'dan Urfa'ya dönecek ve Serhat'ın yanında kalmayı kabul edecek, ancak bu kabul bir şartla gelecek, o da Yıldız'ın konaktan ayrılması. Şaşırtıcı yorum. Meleğin bu şartı beklenmedik bir şekilde güç dengelerini altüst edecek, o modern bir kadın olarak aşiret kurallarını hiçe sayarken diziye feminist bir isyan katacak ve izleyiciyi şok ederek Serhat'ı iki kadın arasında bir kuklaya dönüştürecek. Bu aşk üçgeni sadece romantizm değil, geleneklerin kadınları ezen zincirlerini kıran bir devrim olacak. Sultan yaşanan olayların baskısıyla tek çıkış yolu olarak Yıldız'ı konaktan göndermeye karar verecek. Ziyan Ağa Sevde'nin üstü kapalı tehditleriyle köşeye sıkışmış haldeyken, Sultan'ın bu hamlesi aile içi çatışmayı patlatacak. Yıldız konakta kalmak için her şeyi yapacak, yalvaracak, tehdit edecek ama karşısında artık Melek değil, Sultan'ın demir yumruğu var. Bir sahnede Yıldız Sultan'la yüzleşirken, gözyaşları içinde sen beni buradan kovamazsın diye haykıracak, bu an izleyiciyi duygusal bir girdaba sürükleyecek. Şaşırtıcı yorum. Yıldız'ın direnişi şaşırtıcı bir şekilde kendi köklerini ortaya çıkaracak, sanki onun konakta kalma mücadelesi bastırılmış bir sırrı tetikleyecek ve bu diziyi aile dramından gizli kimlikler gerilimine evrilterek, izleyiciyi Yıldız'ın aslında bir casus ya da gizli bir varis olabileceği şüphesiyle baş başa bırakacak. Serhat'ın vermesi gereken karar, bölümün omurgasını oluşturacak.
Yıldız'ı konakta mı tutacak, yoksa baba evine mi gönderecek? Bu seçim sadece bir evlilik meselesi değil, iki aile arasındaki barış umutlarını da etkileyecek. Husumeti bitirmesi beklenen evlilik işlevsiz hale gelirken, Serhat, flashbacklerle geçmişini hatırlayacak, Urfa'dan kaçışını, Melek'le gizli evliliğini ve şimdi başına bela olan halefliğini. Kordağlıların saldırısı ilişkilendirilirken, Serhat, intikam ateşiyle yanacak, belki bir gece baskını planlayacak. Şaşırtıcı yorum. Serhat'ın bu ikilemi sadece kişisel değil toplumsal bir metafor, o cerrah elleriyle ameliyat masasını terk edip silahı eline alırken, modernite ile gelenek arasındaki savaşı simgeliyor ve bu izleyiciyi şaşırtarak, diziyi bir kimlik krizi destanına dönüştürecek. Serhat'ın seçimi izleyiciye kendi kökleriyle yüzleşmeyi sorgulatacak. Sevde'nin tehditleri Ziyan Ağa'yı daha da sıkıştıracak, o anlattıklarının doğruluğunu sorgularken, aile sırları yüzeye çıkmaya başlayacak. Belki Sevde Kordağlıların gizli bir ajanı ya da Yelduranların unutulmuş bir düşmanı, bu tehditler konakta paranoya havası yaratacak. Sultan Yıldız'ı kovma kararını verirken içindeki çatışmayı gizleyemeyecek, belki bir an pişmanlık duyacak ama gelenekler onu zorlayacak. Melek ise Nergis ve Hilmi'yi gerçek anne babası olup olmadıkları konusunda köşeye sıkıştıracak. Bu sorgulama bölümün en gerilimli anlarından biri olacak. Melek belgelerle ya da tanıklarla yüzleşecek ve kaçacak yer kalmayacak. Şaşırtıcı yorum. Melek'in bu soruşturması beklenmedik bir twist doğuracak, sanki onun biyolojik kökeni Yelduranlarla bağlantılı çıkacak ve bu izleyiciyi şok ederek diziyi sadece aşk hikayesi olmaktan çıkarıp kan bağlarının intikamını alan bir aile sagasına evrilterek Melek'i pasif bir sevgiliden stratejik bir intikamcıya dönüştürecek. Aksiyon sahneleri bölümün orta kısmında hızlanacak. Kordağlıların misilleme girişimiyle konak etrafında silah sesleri yankılanacak, Serhat adamlarıyla direnirken Akif'in durumu kritikleşecek. Bu kaos içinde Yıldız Melek'e karşı bir hamle yapacak, belki onu tehdit edecek ya da gizlice sabotaj düzenleyecek. Sultan Yıldız'ı kovarken aile üyeleri ikiye bölünecek, bazıları geleneklerden yana, bazıları modern aşktan yana duracak. Şaşırtıcı yorum. Bu aksiyon sadece şiddet değil, duygusal bir deprem. Yıldız'ın hamlesi kendi zayıflığını ortaya çıkarırken izleyiciyi şaşırtacak şekilde Serhat'ın cerrah geçmişini kurtarıcı bir role sokacak, o bir yaralıyı ameliyat ederken aile bağlarını yeniden dikecek ve diziyi epik bir çatışmadan insani bir iyileşme alegorisine çevirecek. Melek ve Serhat arasındaki aşk tüm baskılara rağmen parlayacak. Bir gece konakta yalnız kaldıklarında Melek Serhat'a şartım net, Yıldız gitmeli diyecek. Serhat ise kararsızlığını itiraf edecek. Bu samimi an gözyaşları ve öpücüklerle dolu olacak. Yıldız ise baba evine dönme tehdidiyle karşı karşıya kalırken kendi ailesine sığınmayı düşünecek ama Kordağlılar onu da tehdit olarak görecek. Şaşırtıcı yorum.
Bu aşk sahnesi romantizmden öte bir strateji. Melek ve Serhat'ın birliği aile husumetini bitirecek bir silah haline gelecek ve bu twist izleyiciyi şaşırtarak diziyi yasak evliliğin gelenekleri yenen bir zaferine dönüştürecek. Meleğin şartı aslında barışın anahtarı olacak. Bölümün sonlarına doğru, Ziyan Ağa Sevde'nin tehditlerine boyun eğecek, belki bir sır paylaşacak. Bu paylaşım konakta yeni bir skandala yol açacak. Sultan Yıldız'ı kovma girişiminde başarısız olursa aile meclisi toplanacak ve Serhat'ın kararı burada netleşecek. Meleğin Nergis ve Hilmi'ye baskısı artarken gerçekler dökülmeye başlayacak, belki bir D N A testi ya da eski bir mektup ortaya çıkacak. Şaşırtıcı yorum. Bu sırların açığa çıkışı dizinin en büyük ironisi. Sevde'nin tehditleri kendi sonunu hazırlarken izleyiciyi şaşırtarak, Ziyan Ağa'yı trajik bir figüre çevirecek. O tehdit edilen değil tehdit eden taraf olacak ve bu aile dinamiklerini tamamen altüst ederek diziye güç savaşının beklenmedik kazananlarını sunacak. Final Cliffhanger'ı ile bitecek. Serhat Yıldız hakkında kararını verirken bir silah sesi duyulacak ya da Melek bir tehlike ile karşı karşıya kalacak. Bu an izleyiciyi bir sonraki bölüme bağlayacak. Kordağlıların yeni bir tuzağı mı yoksa iç ihanet mi belirsiz kalacak. Şaşırtıcı yorum. Bu cliffhanger sadece gerilim değil, dizinin felsefi sorgusu. Serhat'ın seçimi köklerin çağrısına boyun eğmek mi yoksa aşkı seçmek mi? Ve bu izleyiciyi şok ederek, Halef'i sadece bir dram olmaktan çıkarıp birey toplum çatışmasının epik bir yansımasına dönüştürecek. Genel olarak dördüncü bölüm husumet, aşk ve sırların iç içe geçtiği bir şölen olacak. Serhat'ın yolculuğu cerrahtan Halef'e evrilirken, Meleğin gücü ve Yıldız'ın direnişi aile bağlarını test edecek. Şaşırtıcı yorumlarla zenginleşen bu tahmin dizinin kültürel ve duygusal katmanlarını vurguluyor. Her karakter kendi savaşını verirken asıl zafer köklerle yüzleşmenin olacak. Bu bölüm izleyiciyi Urfa sokaklarından insan ruhunun labirentlerine taşıyarak Halef köklerin çağrısını zirveye çıkaracak. Halef dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça